Colortone yağlı boyaların özellikleri. Boyanın yağ gibi kaygan ve hafif katı yapıya sahip olması, fırça ve spatula darbelerini çok belirgin olmasını ve sabitlenmesini sağlar. Zengin renk karışım özelliği sayesinde yeni renkleri kolayca ortaya çıkarabilirsiniz. Işığa olan dayanıklılığı ile uzun seneler eserlerinizin canlı kalmasını sağlar, yavaş kurur, içinde kurutucu bir madde kullanılmamıştır. Bağlayıcısı keten yağıdır. Bütün boyama teknikleri için uygundur. Pürüzsüz ve kalıcıdır. İki çeşit yağlı boya seçeneği vardır. Masters profesyonel sanatçı yağlı boyaları ve Artist yağlı boyaları. Colortone Masters Color yağlı boyalar, en yüksek kalitede pigmentler içeren profesyonel sanatçı boyasıdır. Usta ressamların boyası olarak da geçer. Yüksek derecede ışık haslık direncine sahip güçlü renk şiddeti özellikleri bulunur. Oldukça saf ve yoğun renkler içerir. 37 ml tüpte 44 renktir. Colortone Artist Colors yağlı boyalar ise yüksek renk şiddeti ve örtücülüğe sahip, rahat ve kolay uygulamalar yapmak için çok uygundur. Kuvvetli ultraviyole direncine sahip, diğer yağlı boyalarla da uyumludur. 52 renk 37 ml tüp içinde, 20 renk 175 ml tüp içinde, 52 renk 250 ml cam kavanoz içinde bulunur.